Mobilya üreticileri salgın ve savaşın etkileriyle uzun süredir ham madde sıkıntısı yaşıyordu. Ticaret Bakanlığı bu sorunu çözmek için yeni bir karar aldı. Buna göre mobilya üretiminde kullanılan ham M D F ve sunta ihracatı yasaklandı. Böylece bu ürünlerin tamamı iç piyasaya yönelmiş olacak.
Mobilya üreticilerini sevindiren karar Ticaret Bakanlığı'ndan geldi. Ham M D F ve sunta ihracatı yasaklandı. Mobilya üreticileri salgın ve savaşın etkisiyle uzun bir süredir ham madde sıkıntısı yaşıyor. Sektör üretimde kullanılan ham M D F ve sunta bulamıyor. Bulunan ürünlerin de fiyatı kara borsada yüzde kırklara kadar arttı.
İhracat yasayla birlikte biz mobilyacılar daha fazla üretime yoğunlaşıp ülke adına daha doğru üretimler ve ekonomiye katkı sağlayacak üretimler yapabileceğiz.
Bakanlık daha önce de sunta ve M D F ihracatını yüzde yirmi ile kısıtlamıştı. Şimdi ise üretimin artırılması amacıyla ihracat tamamen durdu. Böylece M D F ve yonga levha üreticileri üretim kapasitelerinin yüzde yüzünü iç piyasaya verecek. Mobilya üretimi artacak.
M D F'ye ulaşmak hem yurt içi piyasasında hem yurt dışı piyasasında biz Türk mobilyacıların işini kolaylaştıracak, bize ciddi faydalar ve katkılar sağlayacaktır.